Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hayatımızın gayesi ne? Niçin varız? Alemlerin Rabbi bu soruya bir cümleyle cevap verir. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İnsan varlığıyla, ruhuyla, bedeniyle, aklıyla ve kalbiyle yalnızca Allah'a ibadet etmek için yaratılmıştır ki bu eşref-i mahlukattır. Bütün kainat, gökler, yer, güneş, ay, yıldızlar, hayvanlar ve bitkiler, kısacası makrodan mikroya kadar tüm varlıklar bu kulluk vazifesinin icrasına imkan sağlamak ve yaratıcının sonsuz ilim ve kudretini göstermek üzere insana hizmet eder. Bu hakikat Kur'an'da şöyle ifade edilir. فَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütuf olmak üzere size boyun eğdirmiştir. Elbette bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Bu düzeni tefekkür eden insan hem kendi varlığının anlamını hem de evrenin ardındaki yüce hikmeti kavrayarak Rabbine daha derin bir teslimiyetle yönelir. Kur'an-ı Kerim baştan sona bir kulluk davetnamesidir. Rabbimiz bizleri yaratılış gayemize döndürmek için her sayfasında ibadeti emreder. Kalp bu büyük gayeyi anladığında ikinci bir soru belirir. Bu yolculuk, bu kulluk nereye kadar sürecek? Cevap, zamanın ve mekanın ötesinden gelir. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana o şüphe götürmez gerçek ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Son nefese kadar, beden toprağa dönene, ruh sahibine kavuşana dek nefes biter, kulluk vazifesi biter. Bu ömürlük yolculukta en sağlam adım nasıl atılır? Yol haritamız Kur'an bize o adımı şöyle öğretir. Ya eyyühellezine amenu rka'u vescudu ve'budu rabbekum vef'alul hayra leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Ruku edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin ve hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati en veciz şekilde ifade eder. Ra'sül emri İslam ve amuduhu es-salâ. Bu işin yani dinin başı İslam, direği ise namazdır. Namaz bu kulluk binasının direğidir. O direği terk eden çatısı altında huzur aradığı İslam sarayını kendi elleriyle başına yıkmış olur. Kardeşlerim, ibadetin emredildiği bazı ayetleri zikretmek istiyorum. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar, sizi ve sizden önceki yaratan Rabbinize ibadet edin ki sakınasınız. Ve'budullah ve lâ tüşrikû bihi şey'e. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın.
Yine Araf suresinde Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam'ın Ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayru. Zalikumullahu rabbukum la ilahe illahu haliku kulli şeyin fa'budu. Ve lekad ba'atna fi kulli ümmetin rasulen en i'budullah vectenibut tağut. Andolsun ki biz her ümmete Allah'a ibadet edin, tağuttan sakının diye bir peygamber gönderdik. İnneni enallahu la ilahe illa ana fa'buduni ve aqimis salate zikri. Şüphesiz ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve beni anmak için namazı dosdoğru kıl. Ya ibadiyellezine amenu inne ardı vasi'atun feyyâye fa'budun. En i'budullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. Allah'a ibadet edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. En i'budullâhe vectenibut tâğut. Allah'a ibadet edin, tağuttan sakının. Kardeşlerim, bu kadar ibadeti emreden ayetlerden sonra ibadetsizliğin ölümcül tehlikeleri vardır. İbadet kalbin gıdası, ruhun nefesidir. Terk edildiğinde ise kalpte tehlikeli bir boşluk meydana gelir. Bu boşluk asla sahipsiz kalmaz. Orayı insanın en büyük düşmanları olan nefis ve şeytan doldurmak için bir an bile beklemez. Bu gerçeği sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veciz bir şekilde ifade eder. Men lem yeşgal nefsehu bittâ'a şegalethu bil ma'siyye. Kim nefsini Allah'a itaatle meşgul etmezse, nefsi onu Allah'a isyanla meşgul eder. İbadetin terki kişiyi adım adım manevi bir uçuruma sürükler. İlk adımı gaflettir. Kişi Allah'ı anmaktan, yaratılış gayesinden ve hesap gününden uzaklaşır. Kalp katılaşmaya, dünya sevgisi her şeyi kaplamaya başlar. İkinci adım günahtır. Gaflet perdesiyle korumasız kalan kalp, günahlara karşı savunmasız kalır. Önceleri küçük görünen masiyetler zamanla alışkanlığa ve büyük günahlara kapı aralar. Son durak şirktir. Allah ile bağı tamamen kopma noktasına gelen kişi artık nefsinin arzularını veya başka varlıkları hayatının merkezine koyar. Bu amellerde ve niyetlerde Allah'a ortak koşmanın en tehlikeli halidir. Kulluk insanı eşref-i mahlukat yapan bir izzet yolculuğudur. İbadeti terk etmekse bu yolculuğu tersine çeviren, insanı hem kendi içinde hem de toplum nezdinde alçaltan, zillete düşüren bir süreci başlatır. Bu iki aşamalı ilahi bir kanundur. Önce kalpler ölür, sonra toplum helak olur. Birinci aşama kalbin esfel-i safiline düşmesi. Her şey içeride, kalpte başlar. İbadet kalbini tutan, onu Allah'ın nuruyla dolduran yegane eylemdir. Bu eylem terk edildiğinde kalp en aşağılık mertebeye, esfel-i safiline düşer. Cenab-ı Hak insanın iki zıt yönde gidebilme potansiyelini şöyle bildirir.
لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ اَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. Biz insanı en güzel surette, ahsen takvimde yarattık. Sonra onu esfel safiline indirdik. Ancak iman edip salih amel işleyenler başka. Ayetin işaret ettiği gibi insanı o en şerefli makamda tutan şey iman ve salih amel, yani kulluğun ta kendisidir. Bu terk edildiğinde manevi düşüş kaçınılmazdır. İkinci aşama toplumun helakidir. Kalpte başlayan bu çürüme görünmez bir veba gibi topluma yayılır. Bireylerin isyanı zamanla toplumun ortak karakteri haline gelir. Adaletsizlik, ahlaksızlık ve zulüm normalleşir. Artık o toplum ilahi rahmeti değil, gazabı hak eden bir yapıya bürünür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bireysel günahların toplumu nasıl helake sürüklediğini muhteşem bir örnekle anlatır. Allah'ın yasaklarına riayet edenlerle o sınırları çiğneyenler bir gemiye binmek üzere kura çeken topluluğa benzer. Onlardan bir kısmı geminin alt katına, bir kısmı da üst katına yerleşmiştir. Alt kattakiler suya ihtiyaç duyduklarında üst kattakilerin yanından geçiyorlardı. Onları rahatsız etmemek maksadıyla dediler ki geminin alt tarafından bir delik delelim, suyu ihtiyacını oradan giderelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer yukarıdakiler onlara mani olmazsa, onların ellerinden tutmazsa alttakiler de helak olur, üsttekiler de helak olur. Bu hadis-i şerif ibadetsizliğin ve günahların sadece işleyene değil, buna sessiz kalan tüm topluma mal olduğunu gösterir. Nitekim Kur'an-ı Kerim isyan ve nankörlükleri sebebiyle helak edilen kavimlerin kıssalarıyla doludur. Allah'ın kanunu değişmez. Eğer o memleketlerin halkı iman edip isyan ve günahtan sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapıları açardık. Fakat onlar yalanladılar. Biz de kendilerini işledikleri günahlar sebebiyle yakalayıverdik. Sonuç olarak kulluk bireyi yücelten, toplumu ise bereket ve huzurla ayakta tutan bir direktir. Bu direk yıkıldığında önce birey kendi kalbinde en aşağılara yuvarlanır, ardından onunla birlikte bütün toplum helak uçurumuna sürüklenir. Kur'an-ı Kerim peygamberler tarihini anlatırken değişmez bir hakikati vurgular. Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam ve diğer tüm elçilerin kavimlerine yaptığı ilk ve en temel çağrı aynıdır. Ya kavmi i'budullah, mâ lekum min ilahin gayru. Ey kavmim, Allah'a ibadet edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Tarih şahittir ki bu çağrıya kulak verenler kurtuluşa ermişti. Ama reddedip isyanı, zulmü ve ahlaksızlığı hayat tarzı haline getirenler ise ilahi bir ceza ile helak oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine olan özel bir rahmetini şöyle müjdeler. Se'eltu Rabbi alla yuhlika ummeti bisenetin âmme fe'a'dânîhâ. Rabbimden ümmetimi toplu bir felaketle helak etmemesini diledim. O da bu isteğimi bana verdi.
Bu hadis, gökten taş yağması veya toplu boğulmalar gibi fiziksel helaklerin bu ümmetten kaldırıldığını müjdeler. Ancak bu helak tehlikesinin bittiği anlamına gelmez. Aksine tehlike şekil değiştirmiş, daha içsel bir hale bürünmüştür. İbadet terk edildiğinde geçmiş kavimleri yok eden felaketler, günümüzde manevi ve toplumsal birer felaket olarak karşımıza çıkmaktadır. Nûh kavmi göğü ve yeri kaplayan bir su tufanı ile boğularak helak, helak oldu. Gemiye binenler dışında kimse kurtulamadı. Bugünün imtihanı ibadeti terk eden bu ümmetin insanı suyla değil, huzursuzluk, stres tufanında boğuluyor. İbadetin verdiği manevi sükunet gemisine binmeyenler bitmeyen bir endişe denizinde çırpınıyor. Kalpler daralıyor, hayatın tadı kaçıyor ve depresyon toplumu esir alıyor. Ad kavmi kendilerini ve yurtlarını kökünden söken, her şeyi yerle bir eden dondurucu bir kasırga ile yok edildi. Bugünün imtihanı binaları kasırga değil, toplumun temel taşı olan aileyi kökünden söküyor. İbadetsizliğin yaydığı bencillik ve sadakatsizlik rüzgarları boşanma kasırgalarına dönüşüyor. Nesiller sahipsiz, bereketsiz, kökünden sökülmüş bir ağaç gibi kayboluyor. Kazanç huzur vermiyor. Semud kavmi kulakları patlatan, kalpleri yerinden oynatan korkunç bir sayha ile can verdi. Bugünün imtihanı sayası artık gökten gelmiyor. Sosyal medyanın, dizilerin ve boş eğlencelerin ekranlarından geliyor. Bu modern sayha kulakları değil, kalpleri sağır ediyor. Hakkın sesine karşı duyarsızlaştırıyor, günahları süslüyor, haramları normalleştiriyor ve nesillerin fıtratını ifsad ediyor. Dünkü helak Medyen ve Eyke halkı şiddetli bir sarsıntı, zelzele ile yerin dibine getirildi. Üzerinde durdukları zemin ayaklarının altından kaydı. Bugünkü imtihan, sarsıntı toprakta değil, akılda, ahlakta, fıtratta ve adalette yaşanıyor. Adaletsiz bir hayat toplumun üzerine durduğu tüm manevi zeminleri sarsıyor. Hak ile batıl, doğru ile yanlış birbirine karıştı. Ahlak ve haya duygusu kayboldu. Adalet çöktü, toplum kendi değerlerinin enkazı altında kaldı. İbadet bu toplumun binasının kolonlarıdır. Kolonlar çökünce bina yıkılır. Fiziksel helak kaldırılmış olabilir ama ibadeti terk etmenin sonucu olan manevi helak tehlikesi her zamankinden daha büyük ve daha yakındır. Kurtuluş gemisi ise bellidir: Allah'a kulluk. Allah'ım bizi tevhid ehli, namazı dosdoğru kılan, ihlaslı kullarından eyle. Bizi şirkten, fitneden ve tağutun tuzaklarından uzak tut. Kalplerimizi itaate dirilt, aramızdaki kin ve nefreti gider, bizi birbirimize düşürme. Amin.